Hayır. Kardeşim sana ne yapmışlar? Ne oldu lan sana? Neden böyle bir hayatım var? Ayağım da sakatlandı. Ha? Gel lan buraya. Lan gel lan buraya. Allah. Lan isabet ettiremem. Sal. Bu, o bana işe yaramaz. He he ezik. Benim kardeşimi öldürmek neymiş? Gör. Dur ben çekeyim bıçağı. Son sözün ne? Ee, sana ne? Hah. Öldün. Öldün daha da mı iyi oldu be? Astrolar gelin şimdi. Hi hi ha ha. Ha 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 ha. Ezikler onlar. Her yeri bombalayın. Her yeri bombalayın. Hem de çok. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Her yeri bombalayın. Melonları bile. Hop. Saldırıya geçiyoruz. Kaçın. Astrolar geldi. Ne? Astrolar mı geldi? Ne ara? Yan bakalım. Anam yanıyorum. Alın bunu. Lan. Ha? Bir dakika ya.
Bir dakika. Gel. Ha? Bu da kim lan? Du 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 du. Benim kardeşlerimi öldürmek neymiş göreceksiniz. Ama biz öldürmek istemedik. Ama saldıracağım sana. Çünkü çok kötüsün. He.
Amazon mobil uygulamasında ilk alışverişe özel tüm indirimlere ek sepette yüz elli T L indirim sizleri bekliyor.
Reklamlar yine. Ha ha ha. Seni bir öldürmek lazım ya. Can sıkıyorsun çünkü. Öyle mi? Anam ne oldu lan? Kafam, kafamı niye yok ettin ya? Çünkü hak ediyorsun. Ve bunun sebebini de şimdi göstereceğim. Ama artık böyle olmayacaksın. Biz. Gel lan. Al lan. Aha öldü. Ölüyorum. Öldür lan şunu. Öldüreceğim. Öldüreceğim. Al lan. I. Olamaz. Olamaz. I. Hayır. Hayır. Virüs kaptım şimdi de. I. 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 Ha ha ha. Eziksin. Çok. Ne kadar eziksen o kadar çık. Ha? Onu kim yok yok etti lan? Ben. Demek sen benim ekibimi yok edersin öyle mi? Ben de senin ekibini yok edeceğim. Sıkıyorsa yok et. Kaç kişisiniz ki? On kişi olsanız bile beni yok edemezsiniz. Göreceğiz.
Büyük melon. Melonlar. Saldırın. Abi seni kurtarmaya geldik. Öyle mi? Evet. Hatta bebek bile geldi. İşte geliyor. Özel harekat. Özel harekat. Ah be bebek. Savaşa katıldığın an hemen öldü. Büyük melonlar. Saldırıya geçiniz. Aman. Hua. Hua. Hiya. Ha, beni durduramazsınız. Alın lan. Hayır. Hayır, beni yok et. Ya ne olur anam ayağım da gitti. Kuah. Bu ezik, eziksiniz bayağı hem de. Seni yok edeceğim. Ezik. Senin işin bitti. Dün dü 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 dü. Ya anam ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Al lan bunu. Lan. Senin işin bitti.